Adıyaman Yeni Yol Gazetesi'nin internet sayfasında düzenlediği anketle birlikte hangi partiden kimi milletvekili görmek istersiniz anketi vatandaşın nabzını tutuyor. 19 Mart 2023 tarihinde başlatılan anket sonlanmıştır. Yapılan ankete AK Parti'den kimi milletvekili görmek istiyorsunuz anketimizde ilk 5'te bulunan isimler şu şekilde. Mehmet Aziz Çelik 8157 oy, Sümeyye Selvican Şafak 8064 oy, Yusuf Öztürk 8036 oy, Oğuz Mutlu 7997 oy, Emine Kardeş 7987 oy. Yapılan ankete MHP'den 6 aday adayı ankete katıldı ve MHP'de anket sonucuna göre ilk 5'te bulunan aday adayları şu şekilde. Mehmet Salih Canlı 1088 oy, Mehmet Sait Kısacık 823 oy, Mustafa İlik 764 oy, Avukat Recep Kılınç 209 oy, Hasari Güler 146 oy. Yapılan ankete CHP'den kimi milletvekili görmek istiyorsunuz anketimizde ilk 5'te bulunan isimler şu şekilde. Avukat Abdurrahman Tutdere 5690 oy, Serdar Polat 4733 oy, Cemal Avcı 4712 oy, Avukat Songül Varki Yıldırım 3961 oy, Kemal Balıbay 2106 oy. Yapılan ankete İyi Parti'den kimi milletvekili görmek istiyorsunuz anketimizde ilk 5'te bulunan isimler şu şekilde. Kenan Doğan 2830 oy, Ahmet Işık 1470 oy, Avukat Muhammed Cihan Güvenç 954 oy, Doktor Abuzer Güneş 689 oy, Doktor Mehmet Arslan 521 oy. Yapılan ankete HDP'den kimi milletvekili görmek istiyorsunuz anketimizde ilk 5'te bulunan isimler şu şekilde. Sırrı Süreyya Önder 1232 oy, Doğan Durgun 684 oy, Behçet Yıldırım 638 oy, Avukat Bülent Çınar 611 oy, Hüseyin Yuka 527 oy. Yapılan ankete Saadet Partisi'nden kimi milletvekili görmek istiyorsunuz anketimizde ilk 5'te bulunan isimler şu şekilde. Haşim Asnuk 1358 oy. Yapılan ankete Deva Partisi'nden kimi milletvekili görmek istiyorsunuz anketimizde ilk 3'te bulunan isimler şu şekilde. Münevver Helün Fırat 5384 oy, Abdülvahap Perihan 2637 oy, Mehmet Küçük 318 oy, Kasım Turan 62 oy, Mehmet Şükrü Turanlı 28 oy. Yapılan ankete Gelecek Partisi'nden kimi milletvekili görmek istiyorsunuz anketimizde ilk 5'te bulunan isimler şu şekilde. Hacı Karataş 1179 oy, Seyfettin Bilen 662 oy, Abdurrahman Dimez 185 oy. Yapılan anketimiz sonlanmıştır. Aday adaylarımıza başarılar dileriz.